Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıf sosyal bilgiler dersimize kıtalar ve okyanuslarla devam ediyoruz. Hızımızı kesmeden hemen başlayalım. Daha önceki konumuzda dünyanın şekli, ülkemizin konumu, aslında dünya üzerinde neredeyiz, göreceli konum nedir, coğrafi konum nedir, bunları biz oturtmuştuk. Şimdi bunların üzerine birazcık daha koyalım, ülkemizi biraz daha yakından tanıyalım. Önce dünyadaki kıtaları, ardından bizim ülkemizin komşuları kimlermiş bir bakalım. Komşu komşu. Şimdi kıtalar ve okyanuslar demiş. Dünya üzerinde kaç tane kıtamız var? Bir beraber sayalım mı? Asya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika, Okyanusya. Bu arada Okyanusya'nın diğer ismi Avustralya olarak da geçer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanguruların yaşadığı yer diyoruz. Tam yedi tane kıtam var. Okyanuslara bakalım. Büyük Okyanus, Pasifik Okyanusu, Atlas Okyanusu, Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu, Güney Okyanusu ve Arktik Okyanusu olmak üzere beş tane de okyanusumuz var. Şöyle devam ettim. Bu arada büyüklüğüne göre de şöyle şurada bir sıralama yapılmış. İlginizi çekerse şöyle bir bakarsınız diye düşünüyorum. Şimdi Kuzey Amerika, Avrupa, Asya olarak bir detaylara inelim isterseniz. Şöyle ne nerede haberimiz olsun. Şimdi Kuzey Amerika'ya baktığımızda Pasifik Okyanusu'nun doğusunda diyor. Pasifik Okyanusu'nun doğusunda, evet. Atlas Okyanusu'nun batısında ve Güney Amerika kıtasının kuzeyinde yer alır diyor bize. Burada net bir biçimde göstermiş. Kuzey ve güneyi birbirinden ayırıyoruz bu arada. Hemen ardından hızımı kesmeyeyim, Güney Amerika diyelim. Güney Amerika, Kuzey Amerika kıtasının güneyinde, alt kısmında kalıyor. Büyük Okyanus'un doğusunda diyor. Evet. Atlas Okyanusu'nun ise batısında diyor. Evet, Atlas Okyanusu'nun batısında yer alıyor. Hemen Avrupa'ya bakalım. Yani Avrupa küçük bir yer ama ne kadar zengin değil mi baktığınız zaman? Avrupa kıtası Asya kıtasının batısında, Asya'nın batısında kalıyor. Afrika kıtasının kuzeyinde, evet, Afrika'nın üstünde kalıyor. Atlas Okyanusu'nun doğusunda, evet, burada kalıyor. Yüz ölçümü bakımından en küçük ikinci kıta, en zengin ülkelerin bulunduğu kıtalardan bir tanesi, gelişmiş bir kıta. Sonra Afrika'ya baktığımızda şöyle, Afrika kıtası Avrupa kıtasının güneyinde diyor. Evet. Asya kıtası ile Hint Okyanusu'nun, Asya kıtası ile Hint Okyanusu'nun baktığınızda batısında, Atlas Okyanusu'nun ise doğusunda yer alıyor. Evet. Dünyanın en büyük çölü olan Sahra Çölü de Afrika kıtasında. Sonra hemen Antarktika'ya bakalım. Buzullarla çevrili arkadaşlar. Baktığınızda dünya yaşamı için çok uygun değil. Ama penguenlerin vesaire olduğunu da biliyoruz. Yani buna ayak uydurabilecek hayvanların olduğunu da biliyoruz burada.
Asya dedik. Asya kıtası Avrupa ve Afrika'nın doğusunda, Büyük Okyanus'un batısında ve Hint Okyanusu'nun kuzeyinde yer alır. Dünyanın en büyük kıtası. Biz de buralardayız. Okyanusya ise yine yüz ölçümü bakımından en küçük olan, Avrupa'dan daha küçük arkadaşlar. Büyük Okyanus'un batısında ve Hint Okyanusu'nun doğusunda yer alır demiş bize. Şimdi okyanuslarımıza bakalım, hemen hızımızı kesmiyoruz. Atlas Okyanusu'na baktığımızda dünyanın en büyük ikinci okyanusudur. Diğer ismi Atlantik Okyanusu'dur. Avrupa ve Afrika'nın batısında, Kuzey ve Güney Amerika kıtalarının doğusunda, Antarktika'nın ise kuzeyinde. İşte Atlas Okyanusu tam olarak burada bizim için. Arktik Okyanusu'na baktık. Asya ve Avrupa, Asya, Avrupa ve Kuzey Amerika'nın kuzeyinde yer alır. Aynı zamanda Kuzey Kutbu'nu çevreleyen bu okyanusta buzullar da yer alıyor. Okyanuslar içinde en küçük olanıdır diyor. Hint Okyanusu'na bakalım. Hint Okyanusu'nu şöyle gösterdik. Afrika, Asya, Okyanusya ve güneyde Antarktika kıtaları arasında yer alır demiş bize arkadaşlar. Sonra devam ettim. Büyük Okyanus'a baktığımda diğer adıyla Pasifik Okyanusu dünyanın en büyük okyanusu. Kuzey ve Güney Amerika kıtalarının batısında, Asya ve Okyanusya kıtalarının doğusunda, Antarktika kıtasının ise kuzeyinde yer alır. Yani bunu aslında gözünüzün önüne getirmeniz lazım. Yoksa onun kuzeyi bunun doğusu falan dediğimizde işler biraz uzayabilir. O yüzden haritayı mutlaka görebileceğiniz bir yere asın, tamam mı? Böyle gözünüzün önüne gelene kadar. Ya da bununla ilgili çok güzel uygulama oyunları var. Oyun da oynayabilirsiniz boş vakitlerinizde. Mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi geldim Güney Okyanusu'na. Antarktika kıtasını çevreleyen bir okyanus, Asya, Afrika ve Kuzey Amerika kıtalarının da güneyinde yer alır demiş bize. Şimdi bakalım yüz ölçümü en büyük olan kıta, aynı zamanda nüfusu en büyük olan kıta hangisidir demiş arkadaşlar bize. Yüz ölçümü en küçük kıta hangisidir demiş. Dünyanın en sıcak ve aynı zamanda ekonomik yönden en fakir kıtası da hangisidir demiş. Ben bunları size bırakıyorum. Hatta yorumlarda buluşalım. Ee, şöyle yazmanız için de vakit veriyorum. Çünkü yazılıya da çok güzel bir hazırlık olur. Ama yüz ölçümü bakımından en büyük ve nüfusu en yoğun olan kıtayı ipucu olsun diye ben size şöyle bir veriyorum arkadaşlar. Asya diye yazdım. Bu iki tanesini de size bıraktım, tamam mı? Sonra büyüklüğüne göre okyanusları bize sıralamış. Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu, Güney Okyanusu ve Arktik Okyanusu demişiz. Büyüklüklerine göre en küçüğü Arktik, en büyüğünün Pasifik olduğunu bilelim. Bizim için aslında yeterli. Diğerlerini çok fazla soru olarak görmüyoruz. Geldik jeopolitik konum. Hep duyarsınız değil mi bunu? Türkiye'nin jeopolitik konumu, Türkiye'nin jeopolitik konumu. Haberlerde, magazinde, belgeselde, ansiklopedide, internette her yerde karşımıza çıkıyor. Ne demek istiyoruz? Şimdi göreceli konum neydi?
Bir ülkenin dünya üzerinde kendine has özelliklerin bulunduğu bir konumdu. Coğrafi konum dediğimde matematiksel konum, yani mutlak konum dediğimde bir ülkenin kıtalara, okyanuslara göre olan konumuydu. Yeni bir kavram öğrendim, jeopolitik konum. Jeopolitik konum ise bir ülkenin elverişli noktalarının siyasi açıdan diğer ülkelere göre olan konumu aslında. Mesela Türkiye yeraltı ve yerüstü kaynakları çok olduğu için, önemli boğazları olduğu için, gelecek vadeden bir ülke olduğu için diğer devletlerin jeopolitik konumunu kıskandığı bir ülke konumunda aslında. Genelde anlaşmalar falan yapılırken siyasi açıdan da hep jeopolitik konum konuşulur. Şimdi beraber bakalım ne demiş bize Mozaik. Bir ülkenin devletler arasındaki politik yani siyasi ilişkiler sistemindeki konumudur. Bir ülkenin sahip olduğu avantajlar ve dezavantajların toplamına jeopolitik konum denir diyor. Kısaca jeopolitik konum bir ülkenin dünya üzerindeki yerinin değeri ve önemidir diyor. Bizim de ne kadar kıymetli olduğumuzu, ne kadar stratejik bir noktada olduğumuzu söylememize gerek yok zaten. Sürekli olarak bütün ülkelerin gözdesi olan bir konumdayız. Emin olun bu konumu kazanmak için tarih boyunca ellerinden geleni yaptılar. Yapmaya da devam ederler diye düşünüyorum. Şimdi geldik ülkemizin jeopolitik konumunun özellikleri. Yine çok önemli bir konu arkadaşlar. Küçük küçük notlar alabilirsiniz. Yazılıya bu konuyla ilgili de şimdiden hazırlık yapabilirsiniz. Bence soru olarak gelebilir. İstanbul ve Çanakkale Boğazları Karadeniz'den açık denizlere çıkış sağladığından dolayı Türkiye kritik. Boğazlar bizde, yani ticareti durduran veya yöneten nokta bizde. Türkiye Avrupa ve Asya kıtaları arasında geçiş noktasında. Ülkemizin Karadeniz, Ege ve Akdeniz'e kıyısı olması deniz ticareti ve stratejik deniz yolları açısından avantaj sağlamaktadır. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için farklı iklim tiplerine sahip. Bu çok önemli. Çünkü bu da tarım ve hayvancılığın gelişmesine yol açıyor. Türkiye, Orta Doğu ve Hazar bölgesindeki petrol ve doğalgaz rezervlerine yakın olup enerji taşımacılığında önemli bir rol oynuyor. Türkiye, Balkanlar, Kafkasya ve Orta Doğu gibi siyasi ve askeri açıdan hassas bölgelerle komşu. Yani ne zaman bir savaş olsa etkilenmememiz mümkün değil yani. Sürekli olarak komşularımız bu konuda çünkü bir hengame halinde. Türkiye, NATO, Birleşmiş Milletler ve G yirmi gibi uluslararası kuruluşlara üyeliği sayesinde küresel siyasette önemli bir aktör. Yani biz diğer devletlere biz de buradayız diyoruz. Şimdi şurada bir nokta var. Buna dikkat edelim lütfen. Türkiye sahip olduğu özellikler nedeniyle tarih boyunca devletlerin sahip olmak istediği bir yer oldu. Az önce zaten ben de size söylemiştim. Şimdi geldik komşu komşunun külüne muhtaçtır kısmına. Komşularımıza, ülkemizin komşularına bakalım. Ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için hem denizden hem karadan oldukça fazla komşusu var. Bakalım Karadeniz'deki komşularımıza Rusya, Rusya, Ukrayna, hala savaşları devam ediyor onların. Romanya, Bulgaristan ve Gürcistan var arkadaşlar. Şurada dikkat edin. Karadeniz'in komşuları bunlar. Ege Denizi'ndeki komşumuz Yunanistan.
Sonra aşağıya doğru indik. Akdeniz'deki komşularımız Kuzey Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs zaten bizim yavru vatanımız. Bizden bir parça. Komşudan ziyade bizim bir devamımız aslında. Sonra Suriye var, Lübnan var, Filistin var, Mısır var ve Libya var arkadaşlar. Yani Afrika'ya doğru giden bir nokta burada söz konusu. Yani bayağı iyi komşularımız var baktığınız zaman. Ama dikkat edin, sınır olarak en fazla kara sınırımızın olduğu komşularımızdan biri de Suriye, burada verdiklerimiz. İran, Irak da var arkadaşlar. Ama biz şu an denizler üzerinden olan, kıyısı denizlerle alakalı olan komşularımızı verdik. Tabii diğerlerini de şimdi söyleyeceğiz. Ama ona geçmeden önce şu bilgi kutusu kısmına bakmak istiyorum. Yavru vatan ifadesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için kullandığımız bir tanımlamadır. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs arasında güçlü bağları ve kardeşlik ilişkisini ifade eder. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte bağımsızlığını ilan etmiş ve yalnızca Türkiye tarafından tanınan bir devlet olmuştur. Onları şu anda kimse tanımıyor baktığınız zaman. Arkadaşlar şöyle, Kıbrıs ikiye ayrılmış durumda. Güneyde Rumlar yaşıyor, kuzeyde biz yaşıyoruz. Yani bizim Türk kardeşlerimiz yaşıyor. O yüzden bizim bir parçamız, biz onları ayrı görmüyoruz aslında. Bakın kuzey kısmını bu yüzden koyu, güney kısmını farklı bir renkle almış mozaik. Şimdi devam edelim, komşularımızın detaylarına bakalım. Kıbrıs Adası'nın kuzeyinde yer alır. Başkenti Lefkoşa. Başkentleri genel kültür olarak da bilmeniz gerekiyor. Ben önemsiyorum. Güneyinde Güney Kıbrıs Rum yönetimi bulunur. Resmi dili Türkçe, as bayrakları ve para birimi Türk lirasıdır. Bizim için önemli. Şöyle geldik Lübnan. Bayraklarını da bilin arkadaşlar. Genel kültür için dediğim gibi önemli. Kuzey ve doğusunda Suriye, güneyinde İsrail, batısında Akdeniz yer alır. Oldukça stratejik bir noktada. Başkenti Beyrut, bilmek zorundayız yine. Resmi dili Arapça, para birimi Lübnan lirası. Yani burada aslında başkentleri ve bayrakları bilmeniz genel kültür açısından da yazılılarda da işinizi en çok kolaylaştıran etken olur arkadaşlar. Şuradan Türkiye ve Filistin arasındaki ilişkiler tarihi ve siyasi açıdan güçlü bağlara sahiptir. Türkiye, Filistin halkının haklarını destekleyen ülkelerden biri olup Filistin devletini on beş Kasım bin dokuz yüz seksen sekizde resmen tanıyoruz. Biliyorsunuz orada da bir savaş söz konusu. O yüzden Filistin'e geçmeden önce bunu söylemek istedim. İsrail'le aralarında gerçekleşen bir savaş söz konusu. O yüzden biz onları tanıyoruz arkadaşlar dünya üzerinde. Eskiden beri tanıyoruz. bin dokuz yüz seksen sekizden beri. Akdeniz'in doğusunda yer alıyor. Başkenti Kudüs, bütün dinler için kutsal bir yer ve resmi dili Arapça diyoruz. Şimdi arkadaşlar Mısır bizim için yine önemli. Mısır da stratejik açıdan önemli ve Mısır eski bir Osmanlı toprağı, biliyor musunuz? Aslında bizim eski topraklarımızdan bir tanesi.
Kuzeyinde Akdeniz, kuzeydoğusunda Filistin'in Gazze şeridi ve İsrail, doğusunda Kızıldeniz, güneyinde Sudan ve batısında Libya ile komşudur. Başkenti Kahire'dir. Resmi dili Arapça, para birimi Mısır lirasıdır. Şurada dikkat edin, Süveyş kanalı var arkadaşlar. Bunu bir söylemek istiyorum. Süveyş kanalı aslında Osmanlı Devleti döneminde ortaya atılmış bir proje. Sonrasında gerçekleştiriliyor. Ticari açıdan çok kıymetli. Süveyş kanalı Mısır'da olduğu için dolayısıyla buranın kaymağını da Mısır yiyor aslında baktığınız zaman. Ticari açıdan Mısır bu konuda bayağı avantajlı. Şöyle devam ettik. Libya. Akdeniz kıyısında doğuda Mısır, batıda Cezayir ve Tunus, güneyinde Nijer ve Çad, güneydoğuda ise Sudan ile komşudur. Libya'nın eski ismini biliyor musunuz? Trablusgarp. Çünkü bu bir Osmanlı toprağı arkadaşlar. Biz ne yazık ki bin dokuz yüz on bir yılında kaybettik ve sonrasında bir daha alamadık. Başkenti Trablus, oradan geliyor. Resmi dili Arapça, para birimi ise Libya. Hatta Mustafa Kemal'in de ilk savaştığı noktalardan bir tanesi arkadaşlar. O yüzden bizim açımızdan tarihi anlamı da çok büyük. Geldik Rusya'ya. Rusya kuzeybatıdan güneydoğuya Norveç, Finlandiya, Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya, Belarus, Ukrayna, Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Çin, Moğolistan ve Kuzey Kore ile komşu. Stratejik açıdan çok önemli ama onların avantajlı olmadığı nokta ne biliyor musunuz? Yüz ölçümü çok büyük. Dünya yuvarlak olduğu için topraklarının bir kısmını hatta Avrupa'da olarak da düşünüyoruz. Ama kuzeye çok yakın oldukları için topraklarının büyük bir bölümü buzul. Bu yüzden kullanamıyorlar arkadaşlar. Kullansalar ne olabileceğini tahmin bile edemiyorum. Sonra başkenti Moskova'dır. Resmi dili Rusça, para birimi ise Rus rublesidir diyor. Yani aslında gelişmiş devletlerden bir tanesi ki yüz ölçümünün tamamını kullanamamasına rağmen. Sonra Ukrayna'yı da söyleyip şu bilgi kutusuna gelmek istiyorum. Doğuda ve kuzeydoğuda Rusya, kuzeyde Belarus, batıda Polonya ve Slovakya, güneybatıda Macaristan, Romanya ve Moldova'nın komşusudur. Ukrayna'nın başkenti Kiev'dir. Resmi dili Ukraynaca, para birimi Hrivna'dır. Arkadaşlar hala Rusya ile onlar da bir savaş halinde. Şimdi bizim bir Mavi Vatan projemiz var arkadaşlar. Mavi Vatan, Türkiye'nin denizlerdeki uluslararası hukuka göre belirlenen haklarını korumak için oluşturulan bir proje aslında. Bu strateji denizlerdeki doğal kaynakların çıkarılması, araştırılması ve deniz ticaret yollarının güvence altına alınması. Yani denizlerde bizi korumaya yönelik bir politika diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Geldik Romanya'ya. Hocam ne kadar çok komşumuz var diyeceksiniz değil mi? Boşuna demiyoruz stratejik açıdan önemli bir yerdeyiz diye.
Kuzey ve kuzeydoğuda Ukrayna ve Moldova, kuzeybatıda Macaristan, güneybatıda Sırbistan, güneyde Bulgaristan ve doğuda Karadeniz'de çevrili. Romanya'nın başkenti Bükreş'tir. Resmi dili Rumence, para birimi Rumenliğidir. Mavi Vatan kısmına geldiğimizde burada yine Mavi Vatan'ın aslında Türkiye'nin denizlerde korunmak istediğini anlatmış bize. Peki size bir soru. Mavi Vatan'ın korunması ülkemizin varlığı ve bağımsızlığı açısından neden önemlidir? Arkadaşlar Mustafa Kemal'in düşünce yapısıyla ben size cevap vereyim. Siz de bir yandan düşünürken. Mustafa Kemal şunu savunuyor. Bir ülke denizlerde, boğazlarda, kendi ekonomisinde kendi üretebilen, ürettiğini kendi halkına ucuza mal edebilen, denizlerdeki hakkını kullanarak bunu ticari açıdan geliştiren ve diğer ülkelere de pazarlayabilen bir ülke ise güçlüdür diyor. Bu yüzden ekonomik anlamda bağımsızlığımızı sağlayabilmek için, karadaki güvenliğimizi sağlayabilmek adına mutlaka denizlerdeki bağımsızlığımızı korumak zorundayız. Bu yüzden Mavi Vatan projesi sayesinde biz aslında denizlerdeki canlılarımızı, aynı zamanda geçmişten gelen tarihi bağlarımızı, aynı zamanda burada bulunan kıyısı olan ülkelerin de güvenliğini, aynı zamanda şehirlerimizin ve toprak bütünlüğünü de sağlamaya çalışıyoruz. Bu açıdan çok kıymetli bu projenin devam ettirilmesi. Sizler de benimle aynı fikirdesiniz, aynı şeyleri düşünmüşsünüzdür diye umuyorum. Şimdi etkinlik kısmımıza geldik. Çok güzel bir etkinlik var. Ben kendi sınavlarımda da bunu soruyorum. Türkiye'nin komşularını çok sık soruyorum. Özellikle bu şekilde dilsiz bir harita vererek soruyorum arkadaşlar. Bence sizler de bir dilsiz harita elde edip hani nerelerde olduğunu yazabilirsiniz veya buradaki etkinliği de yaparsınız. O yüzden ben bu etkinliği size bırakıyorum. Keyifli bir etkinlik olduğu için. Burada bir boşluk doldurmamız var. Boşluk doldurma kısmını da size bırakayım. Çünkü yazılıya hazırlık yaparken de güzel olur arkadaşlar. Şimdi burada kıtaları ne demiş? Göreceli konum isimlerini yazalım demiş. Bu da yine aslında sizin daha keyifli yapabileceğiniz bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Şimdi Mavi Vatan'la ilgili bir harita verilmiş bize. Mavi Vatan'ın ne kadar yeri kapladığını söylemiş. Şimdi buna bağlı olarak şu doğru yanlış kısmını ben çözmek isterim. Demiş ki bize doğruysa doğru, yanlışsa Y'yi işaretleyin, görselden faydalanın demiş. Mavi Vatan Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz'deki sınırların belirlendiği alanı ifade eder diyor. Evet, denizlerdeki şu alanı ifade ediyor. O zaman bizim için tabii ki doğru. Kuzey Kıbrıs bakalım. Lübnan, Filistin, yani şu bölgeden bahsediyor bize. Rusya, Romanya denizden komşu olduğumuz ülkelerdir diyor. Evet arkadaşlar. Ülkemizin dört tarafı değil. Çünkü ülkemizin şöyle iniyoruz şu kısmı Neye bağlı? Karaya bağlı. O yüzden dört tarafı değil, üç tarafı. Buna yanlış dedim arkadaşlar. Mavi vatan alanımız kara toprak alanımızdan daha fazladır diyor. Şöyle bir bakalım. dört yüz altmış iki bin kilometre kare diyor. Denizlerimiz daha az aslında baktığımızda. O yüzden biz buna yanlış diyelim buna, olur mu? Daha azdır olacak çünkü. Sonra aşağıda bununla alakalı etkinliğimiz yok. Bu etkinliği de size bırakayım yine. Çünkü yine dilsiz harita okyanusları gösteriyor, kıtaları gösteriyor. Etkinliklerinizi bitirdikten sonra lütfen sorularla pekiştirmeyi unutmayın. Çünkü biraz ezber bir konu bu. Ne kadar çok pekiştirmek istersek, ne kadar çok soru çözersek bizim için o kadar akılda kalıcı olur. Bu arada bu anlattıklarımı bir ders olarak da düşünmeyin. Çünkü bunlar genel kültürde de her zaman karşımıza çıkacak şeyler. Aslında ortamda konuşurken bile hava atabileceğimiz şeyler. O yüzden bu konuyu çok iyi anlamanızı rica ediyorum. Anladığınızı umut ediyorum. Yorumlarda da görüşelim diyorum. Bir sonraki konu için yine sizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.